Aralarında eski bakan ve milletvekillerinin de olduğu elli bir Demokratik Sol Partili yaptıkları açıklamayla Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceklerini duyurdu. Biz demokratik solcular olarak inanıyoruz ki zafer tam demokrasiyle taçlandıracak olan Cumhuriyet'in olacaktır denilen açıklamada bu kazanımın öncülüğünü de Demokratik Sol'un kurucusu ve kuramcısı Bülent Ecevit'in baba ocağı olan C H P ve onun lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığını oy birliğiyle onaylayan ve açıklayan Millet İttifakı yapacaktır ifadeleri kullanıldı. Açıklamada dolayısıyla biz demokratik solcular olarak kişisel hiçbir beklentimiz olmaksızın Millet İttifakı'nı ve onun Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğiz denildi. Alınan kararı yirmi birinci dönem D S P Samsun Milletvekili Tarık Cengiz kamuoyuna duyurdu. Evet, bu önemli. Neden? Çünkü D S P'nin bir şeyi var biliyorsunuz Cumhur tarafında. D S P, dolayısıyla D S P içerisinden bazı işte eski milletvekillerinin de aralarında olduğu bazı isimlerin böyle bir açıklama yapmış olması manidar. Peki.